Yarattıktan sonra arşına çekildi diyor Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah bu yaratılış tarzıyla, yaratılış sünnetiyle Cenab-ı Allah bize bir şey öğretti. Yani Cenab-ı Allah Azze ve Celle diyor, katımda ayların takdiri 12 gün, 12 aydır. Bir yılı 12 aya takdir etmiş Allah. Benim katımda da öyledir, yeryüzündeki peygamberler vasıtasıyla insanlar öyle bildi, takvim kurdu. Ve Cenab-ı Allah 7 gün var etti, 7 günden bir günü dinlenme günü takdir etti. Müslümanların bayramı takdir etti. Şu an şeriat olmadığı için, şeriat ülkesi olmadığı için cuma günleri bayram değildir. Normalde olduğu zaman cuma günleri bayram olur. Müslümanların bayramıdır. Müslümanların dinlendiği gündür. Pazar günü Müslümanların değil. Pazar günü Hristiyanların bayramıdır. Müslümanların değil. Pazar günü Hristiyanlar niye tatil yapmışlar? Çünkü pazar günleri Hristiyanlar kilisede ayin yapıyorlar. Kilisede ayin yapıyorlar. Yahudiler sinagoglarda cumartesi günleri ayin yapıyorlar. Müslümanlarınki ise cuma günleri.